Herkese merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz gün 1 dolara pizza dükkanı kiralamıştık ve başarılı olmuştuk ve parayı bulmuştuk arkadaşlar. Ben de dedim ki neden parayı dedim kira olarak vereyim kardeşim, arazi alayım dedim. Pizza dükkanını, fabrikasını sıfırdan kendim inşa edeyim dedim. Ben dedim, Porsuk dedi. Şimdi sıfırdan bir arazi kiraladık arkadaşlar. İndam girmiyor, kimse gelmiyor ama olsun. Biz yine de pizzacımızı sizlerin sayesinde kuracağız arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerin sayesinde pizza dükkanını büyüteceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Buraya bir stand kurduk ama az önce kamyon geldi, bunları bıraktı gitti arkadaşlar. Bakalım pizza topluyormuşuz buradan. Pizzaların tabanlarını toplayarak dedi ki kardeşim para kazanman lazım dedi. Sen bu işletmeyi kurman için dedi. Araziye dünya parası verdik arkadaşlar, öyle her şey kolay kolay olmuyor yani. Oh, pişiyor mis gibi kıtır kıtır pizzalar, peynirli pizzalar. Getir kardeşim. Bunları hepsini topluyorum arkadaşlar. Biraz sonra gidip birisine sattırtacağım herhalde inşallah. Bilmiyorum. Otomatik olarak tedarik edileyim ne abi? Yanındaki pizzacıdan mı satıyoruz? Ne anlamadım ben kardeşim. Şurada bir adam bekliyor. Ona satabilir miyiz acaba ya? Bir tane müşteri diyor. Bakalım şurada yolda bir tanesini kandırıp pizza satabilecek miyiz? Oğlum adamın dükkanına baksana, adamın dükkanı. Muslera diye bir adam varmış. Muslera. Pizza almak ister misin genç adam? Hi? Pizza satak sana. Gençler benim pizzam daha güzel. Sizinkiler dolu dolu olabilir ama benimkisi porsuk yaptı kardeşim. Çok tatlı. İçerisinde özel formülü var yani, şeker koyduk biraz. Tatlı tatlı yersiniz. Hi? Arkadaşlar başkalarının müşterilerini alamadık yani, yapacak bir şey yok yani, biz gidip pizzadan kurtulmamız lazım. Al abi. Al abi bunda. Tamam. Aldın mı? Aferin. Afiyet olsun. Bir daha bekleriz genç adam. Bonbon mücevherler. Ona bir sürü müşteri var la. Ha onlar burada yiyor mu? Selamünaleyküm abla. Sucuk. Sucuk mu? Aha iyiymiş lan, iyi ki gelmişim. Arkadaşlar buradan yeni pizza seçmemiz lazım ki insanlara daha pahalı pizza satabilelim. En çok hangisi gider? Bence sucuklu gider. Tycoon ışınlayıcısı. Işınlayın beni dükkanıma, ışınlayın. Hadi daha müşteri lazım bana kaç değil. Oğlum bu ne biçim fabrika la? Fabrikanın yarısı yok ya la. Ana tabii ki alabilirsiniz hanımefendi. Buyurun buyurun hanımefendi. Buyurun. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Porsuk pizzaları her daim sıcak, her daim mücevherlerle takas edilir kardeşim. Buyurun efendim. Ana arkadaşlar bak yazıyor. Sadece cheese pizza diyor. Az önce gidip almamış bir de kardeşim biz sucukları. Biz dolandırmışlar arkadaşlar. Sucuklu demişler. Sucuklu bize pizza vermiyorlar kardeşim. Artık ana abla hoş geldin. Peynirli alabilirsin tabii. Ben en iyi peynirli pizza yapıyorum zaten.
Peynirli pizza yapması da çok kolay zaten. Domates sosunu üstüne peyniri koy. Tamam, al sana pizza. Al abi. Al ablacığım. Al ablacığım. Var ya arkadaşlar, zamanla büyüyoruz ya. Ben bunu çok sevdim la. Çok güzel bir şey. O sıfırdan dükkan oluşturmak çok güzel bir şey arkadaşlar. Hoş geldin abi. Nasılsın inşallah? Nasıl gidiyor? Saçların mükemmel. Peynirli pizza. Tabii ki. Hemen. Sucuklu mu? Evet değerli arkadaşlar, bugün var ya muhteşem bir şey yaptık. Artık pizzacılar dükkanını büyütmeye başladık ama niyeyse bana parası çok az geldi. Güçlendirilmiş huni. Biraz daha servis hattını genişletmek lazım arkadaşlar. Hunisini munisini bilmem nesini genişletmek lazım. Para gelsin kardeşim. Hadi. Güçlendirilmiş huni miymiş neymiş bu? Hadi para lazım bize. Bak müşteri geliyor ama müşterilere doğru düzgün satamıyoruz ya. Bize yok ki başka oluşturacak. Pizza düzenle, pizzaları düzenle. Pepperonili. Sucuklu yazdık işte. Ha pepperoni ha sucuk ne fark ediyor? Bunlar hiç fiyat artmadı. Sucuklu mu? Aa, alırsın. Niye almıyorsun? Oğlum bu yine de sucuklu yazıyor. Hani sucuklu. Başka sucuklu isteme kardeşim. Vallahi bak başka sucuklu kalmadı elimde. Abla anam bir geldi. Bir tam sucuklu isteyecek. Sucuklu mu? Sucuklu var mı la? Ana varmış. Buyurun efendim. Sucuklumuz var. Peynirli ister misiniz? Buyurun efendim. Sucuklu. Ver bana mücevherleri ver. Tişörtü de ver kardeşim. Tişörtün de güzelmiş. <laughs> Arkadaşlar var ya bana var ya paçasını veren donu kurtaramıyor valla. Ama valla porsuk var ya. Çok ilginç adam ya. 2150. Buraya var ya 4 tane de aldık mı var ya. Kaçı göremiyorsun sen. Dışarı alan. Oh dışarıya alan. Oh ne güzel oldu la. Ana. Şef pizza tıklayıcısı. Oo, bunu yapalım biz arkadaşlar. Direkt şef tıklayıcısı, pizza tıklayıcısı. Pizzaları otomatik olarak sola sevk eden bir adam lazım. Böylelikle var ya parayı hızlandırmış olacağız. Otomatiğe almış olacağız galiba arkadaşlar. Oğlum bize bir tane var. ASDF diye sağ üstte bir tane adam var. Adam 76 bin tane para kasmış. Vallahi nasıl kastın oğlum sen bunu? Selamünaleyküm. Yeşil gömlek abla. Nasılsın inşallah? Mantarlı. Bakalım ne alabiliriz? Domates dilimleri. Arkadaşlar ne alsak ya? Ne alsak ne ya? Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Vallahi var ya bu sizin sayenizde biz bu pizza fabrikasını var ya kocaman yapacağız ha. Şimdi köfteli pizza mı olur la? Acı biberli başka kofteli. Hadi kofteli olsun ya kofteli. Ne olacak? Pahalı diye alalım bakalım kofteli pizza. Hiç kofteli pizza da yememiştim ama. Siz yediniz mi arkadaşlar? Yediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ben deyin köfteli pizza yedim. Nerede yediniz? Ben çok merak ediyorum. Ben hiç yemedim yani. 2000 dolar yol. Oh vallahi var ya burası güzelleşmeye başladı arkadaşlar. Var ya benim hoşuma gitmeye başladı vallahi. Ana, ben bunu alacaktım yana. Ana unuttum yana. Gitti paralar. Anam paraları boşa verdik. Vallahi boşa verdik. Hiç müşteri de gelmemiş. Zaten ben oradayken müşteriler geldiyse de gitmiştir kardeşim. Olsun arkadaşlar, ufak tefek şeyler olabilir yani. Sonuçta Sonuçta arkadaşlar ben tek başıma çalışıyorum. Benim şu an elemanım yok. En azından şu pizza tıklayıcısını alırsam belki benim işim biraz daha kolaylaşacak yani. Ben hem inşaat yapıyorum burada kardeşim, hem bilmem ne yapıyorum. Aa emmi, selamünaleyküm bıyıklı emmi. <laughs> Valla sen ne güzelsin öyle maşallah subhanallah, yakışıklılığın valla dillere destan. De, peynirli mi? Buyurun efendim, peynirli soğumuş bir pizza, yaklaşık yarım saat önce yaptık ama sıcak yani. Üfleyince ısınıyor. Buyurun efendim. Sucuklu mu? Sucuklu. Buyurun. Buyurun efendim. Sucuklu. Hemen fabrikadan, porsuktan halka efendim. Nasılsınız inşallah iyisinizdir. Pencereler. Oğlum bu ne lan? İnsan pencere takardı. Ana duvarlar olunca güzelleşti la bura. <laughs> Arkadaşlar var ya. Çok güzel oldu ha. Dükkan var ya gelişti arkadaşlar. Vallahi bilmiyorum dükkan. Ben sevdim bu işi arkadaşlar var ya. Oh oh oh. Arkadaşlar var ya mükemmel bir şey oluyor ha. Ben çok sevdim bu işi. Ama hiç müşteri gelmez oldu, canım sıkıldı yani, ben burada üzülüyorum arkadaşlar ya. Vallahi hiç müşteri gelmez oldu. Sinek alıyoruz yani. Şurayı bir 2000'lik masa daha mı alsak? Ben mi oturayım kardeşim? Getir kardeşim oradan bir tane sucuklu. Sucuklu pizza yazıyor. Kofteli niye yazmıyor? Ben köfteli de almıştım kardeşim. Bak burada yazmıyor köfteli. Kofteli pizza. Artık kofteli pizza da satıyoruz. Pizzayı oluşturduk arkadaşlar. Kofteli, sucuklu yukarıda menüye yazdık mı? Yazdık. Kofteli. Oğlum niye kofteli yazıyoruz lan böyle? <laughs> Allah'ım yarabbim ya, kendine müşteri gele diye olurdu da neyse. Şuraya biz şimdi dışarıya biraz daha Ali Beni ekleyeceğiz arkadaşlar. İnsanlar gelsin diye Ali Beni ekleyeceğiz de ışık ışık yapalım ki karanlık olmasın değil mi? Şöyle ışıklı olsun. Gece de insanlar gelebilsinler, korkmasınlar arkadaşlar. Karanlıktan korkan adam niye gelsin? Değil mi? Karanlıktan korkan adam niye buraya gelsin yani? Ben olsam gelmem yani. Ben korkuyorum derim, gelmem yani. Oğlum bizim para artmıyor. Para çok az artıyor. Hiç müşteri de gelmez oldu ya. Allah Allah. Neden müşteri gelmiyor kardeşim? Aha müşteri geldi. Ablam hoş geldin. Kofteli. Sen kofteli iste ablam. Ben sana koftelere boğarım. Gel ablacığım. Buyurun. Uzun zaman sonra müşteri geldi arkadaşlar. Vallahi porsuk var ya. Çok üzülüyordu az daha vallahi. Peynirli mi? Abla peynirli buyurun. Ver, ver şu mücevherleri ver. Ablacığım tokanı da ver. Ben tokanı takayım. Hep gelen arkadaşıyla geliyor. Çok güzel oluyor. Arka plan genişletmesi. 4 tane seyli. Tabi. Oh vallahi genişledik arkadaşlar. Vallahi genişledik. Artık var ya dolu dolu var ya. Bir sürü masamız oldu vallahi arkadaşlar var ya. Oo, alırsınız tabi efendim. Buyurun efendim, size sucuklu verelim. Elimizde peynirli kalmış mı kalmış kardeşim. Ver kardeşim. Bize 4 tane mavi taş ver. Dışarıdan sokaktan buldum 4 tane mavi taş da kardeşim. Bedavadan pizza. Oh vallahi. Ne var kardeşim? Herkes böyle pizza alabileydi. Ben de dışarı çıkardım 3-5 tane mavi taş toplardım sağdan soldan. Sucuklu mu? Buyurun efendim.
Siz sucuklu pizza isteyin efendim, yeter ki. Sucuklu mu? Yeter kardeşim. Kaç tane pizza alıyorum? Manitanla mı geldin? Hani manitan nerede? Vallahi manitasıyla gelmiş ama. Ulan seni çok az ediyor. Ulan güzel de kız bulmuş ha. Vallahi bir tane daha güzel geldi. Bunu da ben ayarlayayım kardeşim. Porsuk yalnız mı kalsın? Porsuk'un da bir manitası olmasın mı? Porsuk Bey'den sevgilerle. Bak vallahi sen de erkek arkadaşınla geldiysen bayılır kalırım ha. Yeter, kaç tane arkadaşın var kardeşim senin, sana pizza yetmiyor. Kofteli mi? Kofteli. Kofteli. Buyurun efendim kofteli. Vallahi bir sürü arkadaşıyla gelecek herhalde bu. Vallahi geldi oğlum. Vallahi manitesiyle gelmiş ya. Gitti bizim kız. Vallahi manitesiyle gelmiş. Vallahi gelmiş. Vallahi gelmiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben de artık yapacak bir şey yok. Yani üzülmeyeceğim artık. Dışarı koltuklar. Dışarı koltuklar. Dışarı koltuk mu alsak? Arkaya mı genişletecek? Arkayı bir genişletelim ya. Şöyle bir geniş geniş olsun. Ferah ferah olsun. Banyo mu? Ha, insanlar neden gelmediğini anladım arkadaşlar. Adam şimdi geliyor arkadaşlar, tamam mı? Bakın şimdi ben müşteri yerine koyacağım kendimi. Ben geldim böyle. Geliyorum burada pizza alıp yiyorum. Tuvalet yok. Banyo yok. Elimi yüzümü yıkayamıyorum. Ben bir daha gelir miyim? Gelmem. Bak adam ondan dolayı gelmiyormuş demek ki. Ben şimdi anladım arkadaşlar neden gelmediklerini. Sucuklu mu? Buyurun. Artık gelenler tuvaletini yapabilecek arkadaşlar. Banyo yaptık. Vallahi banyo yaptık. Allah. Keşke bir tane de müşteri olsa. Aa kasiyer. Oğlum kasiyer olsa var ya arkadaşlar var ya, biz var ya parayı kırarız ha. Yandaki dükkan gibi oluruz arkadaşlar. Bir tane kasiyer alabilirsek var ya paraya para demeyiz ha. Kasiyer olduğu zaman benim bir şey yapmama gerek kalmayacak arkadaşlar. Buradan pizza geliyor zaten rafta, tamam mı? Bak böyle geliyor bak arkadaşlar. Göstereceğim bak. Geliyor böyle. Anam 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 yanıyorum. Yanıyorum Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım sıkıştım orada. Allah'ım az da köz oluyordum ya. Ustam hiç kurtarmayın. Ben orada bir sopayla iteydin ya. Ustam. Kofteli pizza var mı? Allah'ım tipe bak ya. Sucuklu bıyık gibi. Rakipleri bir kontrol edek bakalım ne yapıyorlar. Dükkanlarında neler varmış. Çaktırmadan bir sabotaj mı yapsak burada? Şöyle bir hamurun içerisine biraz şeker. Oğlum senin kaç tane müşterin, kasiyerin var la. Oğlum burayı var ya fast food zincirine çevirmiş. Maşallah bizim adam yani. Neymiş o? Bu motosikleti de var bak. Kuryeyle teslimat da yapıyor. Oğlum bunların orası ne güzel nezik nezik. 34. Oha bu ne la? Cheese. Oğlum bunların hiç başka pizzası yok la. Peynirli pizza. Peynirli pizza. Hani ya hiç peynirli pizza dışında bir şey satmıyor. Oğlum iyi iyi güzel arkadaşlar. Bu da müşteri memnuniyeti arkadaşlar. Benim gibi her peynirli pizza adam peynirli pizza yemek istiyorsa oraya gidecek.
Kofteli pizza yemek istiyorsa bana gelecek. Ben de peynirli de var ayrıca. Kofteli pizzanın yanında bir mürekkep balıklı da var da bu kardeşim usta çok yavaş ya. Böyle pizza mı satılır oğlum? Buraya para mı yeter hadi. Daha menüsü var, çatısı var. Daha bir çatı yapaydık da oğlum. İlk önce arkadaşlar kasiyer almamız lazım. Biz yokken burada işleri çevirecek bir adama ihtiyacımız var bizim. Ama bizim paraya da ihtiyacımız var kardeşim. Nasıl olacak bu işler? Kasiyer çaktırmadan mavi altınları toplamalı bizim için. Mavi mücevherleri toplamalı kardeşim. Diğer türlü biz bu işin içinden çıkamayız arkadaşlar. Vallahi bize dükkanımız büyüyor arkadaşlar var ya. Allah ya, yakında çatıyı da kapattık mı yağmurdan etkilenmeyeceğiz arkadaşlar. Vallahi yağmurdan etkilen. Vallahi en çok zorlayan beni burada pizza alıp pizza satmak arkadaşlar. Müteahhit mi olayım, pizza mı yapayım, huniden mi basayım kardeşim, gidip orada pizza görüşmeleri, ticari görüşmeler mi yapayım? Her şeyi ben bakıyorum kardeşim. Olmaz ki ya. Bir tane var ya, kasiyer aldık mı var ya, ablaya da biraz maaş veririz. Çalışsın kardeşim. Hadi abi. Oh, ilk kasiyerimiz geldi. Bunun adı ne olsun arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ben bunun adını ne koyuyorum? Ben bunun adını bir şey koymuyorum arkadaşlar. Sizi bekliyorum. Siz bir şey koyarsınız bunun adını. Ablamız işe yeni başladı. Şimdi kuralları söylüyorum abla. Gelen müşteriye her daim güler yüzlü olacaksın. Benim gibi. Bak. Bak nasıl gülüyorum. Bak. Bak. Bak şunun tipe bak. Ablacığım bak. Gördün mü tipi? Bak böyle yakışıklı olacaksın. Geç sen kızsın. Sen güzel olsan olur, fark etmez. Zaten güzelsin. Sıkıntı yok. Hep güler yüzlü olacağız. Birinci kural. İkinci kural göz teması. Müşterinin hep gözlerine bakacağız kardeşim. Güler yüzle böyle. Tam karşısından. Gözlerini ayırmayacaksın. Sağa sola bakmayacaksın. İlgili davranacaksın. Tamam mı? Eğer bunları yaparsan başarılı bir işletme oluruz. Ben de senin maaşına zam yaparım. İşine de son veririm. Şaka şaka. Sadece maaşına zam yaparım. Sen de kazanırsın. Ben de kazanırım bacı kardeş. Tamam mı? Çatı alalım da bu olay kapansın. Oh arkadaşlar, artık çatımız var arkadaşlar. Artık çatımız var. Artık kafamıza şey düşmeyecek. Yağmur düşmeyecek arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlandım. Vallahi bu çok iyi oldu arkadaşlar. Var ya, çok iyi oldu ya. Artık var ya, yağmur mağmur etkilemeyecek. Artık buradan yağmur yağarken biraz pizzalar ıslanacak ama yapacak bir şey yok. Buraya gelince düzelirler. Bir şey olmaz arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Vallahi dükkanımız güzel oldu ha. Şimdi dükkana benzedi biraz. Çok tatlı oldu. Allah, şimdi arkadaşlar şimdi biz ne yapacağız? Çift huni yapacağız. Oğlum bu müşteriler gelmiyor ya. Tabela arkadaşlar, tabela koymadık ki. Adam buranın pizzacı olduğunu anlamıyorlarmış arkadaşlar. Ben de diyorum niye hiç kimse gelmiyor. Bakın tabelamız yok bizim. Bak orada eşek kadar yazıyor bak. Bak pizza dükkanı yazıyor kocaman. E bizimkinde bir şey yazmıyor ki adam, bilmiyorlar insanlar. Böyle yakına gelip de ha içeride pizza varmış. Bak buradan geliyor adam, buraya kadar gelirse ha diyor pizza satıyorlarmış diye adam ondan sonra geliyor. Ama adam buradan nasıl görsün pizza satıldığını? Bakın hiç görülüyor mu pizza satıldığı? Görünmüyor. Bak adam buradan ta adamın dükkanında pizza satılıyor. Bak pizza dükkanı yazıyor bak. Bak gördünüz mü? Bak görüyor. Bak. Adam buradan gelen adam ne yapıyor? Koşa koşa oraya gidiyor.
Şimdi arkadaşlar ilk hedefimiz tabela almak. Tabela aldık mı var ya biz var ya parayı kıracağız arkadaşlar. Oğlum mis gibi mekan yaptık ya la. Oğlum tertemiz bak cilop. Direkt böyle masayı yalasan yalanır yani. O derece toz yok bir şey yok maşallah. Bakteri bile yok yani maşallah. Tertemiz dükkan yani. Yani yanlışlıkla telefon aldık ya la. İnşallah telefon çalmaz. Buyurun efendim. Eve sucuklu mu? Eyvah. 6 numara eve sucuklu getirebilir misiniz diye. Oğlum benim motosikletim yok ki ya. Sucuklu. Alalım bakalım. 2-3 tane sucuklu alak. Bir tane peynirli alak. Yanımızda bulunsun. Getirebilirim kardeşim. İnşallah getiririm yani. Serviste pizza. 2 kaç numaraydı? 6 numara. 6 numara nere la? 6 numara nerede? Ağalar, beyler, beyler. Ne sosu kaseri var arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Gidelim bakalım yavaş yavaş efil efil giderek. Vallahi arkadaşlar bir motosikletimiz olsa var ya anında giderim dağıtırız da motosikletimiz yok. Şu ağaçların arasından gidelim de beynimize güneş geçmesin bari. Vallahi benim gibi pizzacı var mıdır ya? Baksanız arkadaşlar vallahi gariban gibiyim. Vallahi gariban gibi. Milletin motosikleti var, arabası var. Ben yayan pizza dağıtıyorum arkadaşlar ya. Ne kadar şerefli bir şeyim ben ya maşallah. Şerefli bir iş sahibiyim. Arka tarafta mı? Yuh be kardeşim, bari ön taraftan sipariş vereydiniz. Ben bu telefon aldığım hiç olmadı. Ben diyor, ben biliydim başıma gelecekleri. Motosiklet alman lazım oğlum. Telefon aldığın zaman motosikletin olması lazım. Yoksa işte böyle yollarda böyle kalırsın işte. Alma 6 numara. <laughs> I'm waiting a sucuklu. <laughs> Alsın sucuklu. Buyurun efendim. Buyurun efendim. Sucuklu. Ben gidiyorum. Var mı başka isteğin? Yok. Hayır getiremiyorum kardeşim. Oh arkadaşlar tabelamızı aldık arkadaşlar, tabelamızı aldık. Artık pizza dükkanı olduğu belli olacak arkadaşlar. Vallahi belli olacak. Arkadaşlar var ya işletmemizi büyüteceğiz arkadaşlar. Bunun ikinci bölümünde sizlerle beraber olacağız arkadaşlar. Pizza dükkanı büyümesi için bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve zilden bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Porsuk sizleri çok seviyorum. Porsuk oyunda sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Unutmayın bu pizza dükkanı sizler sayesinde var olacak arkadaşlar. Porsuk oyunda sizleri sevgiyle saygıyla selamlıyor. Bir sonraki bölümde part 2'de görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Belki part 3 belli de olmaz kardeşim. <laughs> Hadi bay bay.